Herkese merhabalar. İran-İsrail savaşı sonrası Orta Doğu kızıştı. Tüm senaryolar ve Türkiye'yi bekleyen kader. İran'ın İsrail'e füze saldırısının ardından Orta Doğu adeta bir barut fıçısına döndü. Akıllara tek bir soru takılıyor. Büyük güçler bu ateşe benzin dökerse küresel bir savaş patlak verebilir mi? Peki Türkiye bu yangından nasıl etkilenir, savaşa dahil olur mu? Veya en korkuncu İran nükleer silahını tamamlar ve kullanırsa bütün olasılıkları masaya yatırıyoruz. Senaryo 1: ABD savaşa girerse ve İran'ın bakışı. Tahran yönetimi İsrail saldırısının arkasında ABD onayı olduğuna kesinlikle inanıyor ve bence bunda haklı. Hedefler Irak'taki ABD üsleri, Körfez'deki askeri tesisler ve Amerikan çıkarları doğrudan tehdit altında. Unutmayın, bizde de kürecik diye bir bela var. ABD'nin hamlesi, Trump'ın savaşları bitireceğim vaadi, cumhuriyetçi baskı ve İsrail desteği sebebiyle anlamsız kalabilir ki durum oraya doğru gidiyor. Kritik silah ABD'nin elinde 13.000 kiloluk sığınak delici bombalar İran'ın dağ içlerine gizlenmiş nükleer tesislerini Fordo gibi vurabilecek tek güç. Kıyamet senaryosu ABD'nin müdahalesi Rusya ve Çin'in tepkisini çekerek çok cepheli bir dünya savaşına dönüşebilir. Bu olasılık her zaman masada mevcut maalesef. Senaryo 2: Körfez ülkeleri hedefte. İran, İsrail'de istediği sonucu alamazsa zayıf halkaya yönelebilir. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar'ın petrol tesisleriyle ABD üsleri risk altında. Biraz geriye gidelim, geçmiş ipuçlarına bakalım. 2019'da Suudi petrol tesislerine saldırı üretimi %50 düşürmüş, küresel petrol fiyatlarını fırlatmıştı. Domino etkisi, Körfez ülkelerinin ABD İsrail'den yardım istemesi bütün bölgeyi gerçekten büyük bir savaşa sürükleyebilir. Senaryo 3: İran nükleer silahı tamamlar ve kullanırsa. İsrail'in açmazı derin dağ sığınaklarındaki Fordo gibi nükleer tesisler İsrail bombalarına direnebilir. İsrail bu tesisleri yaralamayı başarsa da bu tesisler şu an halen faal ve aktif. Bunu da belirtmek istiyorum. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı İran'ın 10 nükleer silah üretebilecek 400 kilo zenginleştirilmiş uranyumu olduğunu tahmin ediyor. Hatta daha fazlası bile olabilir.
İşte ölümcül risk burada. İsrail saldırıları nükleer programı durduramazsa İran nükleer eşiği aşma tehdidini silah olarak kullanabilir. Şimdi daha korkunç bir senaryo geliyor. Senaryo 4, Hürmüz Boğazı kapanırsa. İşte burada petrol kıyameti başlar. Dünya petrolünün %20'sinin geçtiği bu boğazın kapanmasıyla varil 150 dolara fırlar. Husilerin rolü de şöyle: Yemen'deki İran destekli milisler Kızıldeniz'deki gemilere saldırarak bütün küresel ticareti felç edebilir. Bu işin kazananları kim olur? Rusya yükselen petrol fiyatlarıyla Ukrayna Savaşı'nı finanse ederken dünya 1970'lerin enerji krizini aratacak korkunç bir enflasyonla karşılaşabilir. Peki diğer senaryo, İran rejimi çökerse? İsrail'in nihai hedefi Netanyahu, İran halkına yaptığı çağrılarla rejim değişikliğini hedeflediğini sürekli belirtti ve gösterdi. İç savaş tehlikesi ve merkezi otoritenin çökmesi Libya ve Irak'takine benzer bir kaosa kapı açar. Şimdi en karanlık senaryolardan birisine geçiyoruz. Radikal dinci gruplar, terör örgütleri ve dış güçlerin vekil savaşlarıyla İran parçalanabilir. Bu zaten BOP'un nihai hedefi. İşte Türkiye burada yangının ortasında kalır ve cayır cayır tutuşur. Kırılgan enerji, İran'dan gelen doğalgazın kesilmesi sanayi ve konutlarda büyük bir çöküşe yol açabilir dostlar. Şimdi işin sınır tehditleri bölümü var. İran destekli milislerin Suriye ve Irak'ta artan faaliyeti de Türkiye'nin güneyini tamamen istikrarsızlaştırabilir. İç çatışmalardan kaçan yüz binlerce mülteci sınıra dayanabilir ki şu an Gürbulak sınır kapısında ciddi bir yığılma başladı bile. Elbette bir de bu işin fırsatlar kısmı var. Türkiye arabulucu rolüyle diplomaside öne çıkabilir veya İran'a yaptırımlar sonrası enerji koridoru olabilir. Ancak bu bana dokunmayan yılan bin yaşasın stratejisinin özellikle Orta Doğu'da hiçbir işe yaramayacağını bugüne kadar defalarca test ettik ve gördük. Hiçbir senaryo gördüğünüz gibi iç açıcı değil. Savaşın küresel etkileri ekonomiden göçe, enerjiden teröre kadar uzanıyor ve hepsi Türkiye'yi tehdit ediyor. Türkiye coğrafi konumu nedeniyle kaçınılmaz bir şekilde maalesef bütün senaryolarda ateşin ortasında kalıyor. Peki bu işin bir çıkış yolu yok mu? Elbette var. Tarafları sakinleştirecek bir diplomasi ve istikrar odaklı politika ki bence İran'da bundan yana bir durum sergiliyor. Savaşın başlangıcını ve İran'ın nasıl bu hale getirildiğini öğrenmek isteyenler bir önceki videomu izleyebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.